Merhaba arkadaşlar, 19. videomda sizlerleyim. Arkadaşlar şu an içerisinde oyun detaylar sayfasını sorunsuz bir şekilde hallettim. Bunu nasıl hallettiğime gelince arkadaşlar, hatırlarsınız ki indekste daha önceden sildiğimiz şurada bir alanımız vardı. Oradaki alanı diğer dosyalarımdan alarak hazırladım. Zaten bu alanlarda nasıl yaptığımı sizlere tek tek göstereceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, sistem gereksinimlerine kadar bütün kodlamaları yaptım arkadaşlar. Burada tabii ki download sekmelerimizi ayarlayacağız hep beraber. Hemen çocuk oyunlarına geçelim. Buradan gördüğünüz gibi arkadaşlar sistem gereksinimleri, üstüne geldiğimizde işlemci gereksinimleri ve benzeri şeklinde paneli çok güzel bir şekilde hazırladım arkadaşlar. Hemen kodlamalarımıza geçelim isterseniz. Oyun detaylarda arkadaşlar zaten header standart. Dediğim gibi section'larımız vardı. Sadece eski panel içerisinden arkadaşlar sections kısmında gördüğünüz gibi Elementor sections yazdığınız zaman bu sections'ı komple kopyalayıp sadece footer ve header PHP ekliyoruz arkadaşlar ve işlemimiz burada bitiyor. Burada sadece diğer yaptığımız işlem ise arkadaşlar, daha önceki derslerimizde oyunlar sayfasından hatırlayacaksınız ki şu kodumuzu kopyaladık ve burada yaptığımız işlem while döngüsüyle çağırmıyoruz. Çünkü tek bir dosya içerisinde geldiği için bu eğitim arkadaşlar. Durumu tabii ki çağırıyoruz. Gördüğünüz gibi diğer şeye göre arkadaşlar burada PC kategori ID'ler vardı. Onları değiştirdik. Burada PC kategori ID, yani temamızda şöyle bu kategoriydi. Birinci kategorinin bu oyununa gidiyoruz ve burada PC oyunlar ID'miz var arkadaşlar. Hemen şu yukarıdan gelelim. Yapımızdan görelim arkadaşlar. PC oyunlar ID. Artık temamız PC oyunlar ID'ye geçti. Yani tekli sayfaya, oyun detay sayfasına geçti arkadaşlar. Tabii ki HD Access içerisinden de oyun detay sayfamızı şu şekilde güncelledik arkadaşlar. Ben zaten bunları sizlerle paylaşacağım. Sadece bazı sorunların önüne geçmek amaçlı kendim yaptım arkadaşlar. Resimleri zaten daha önceden de olduğu gibi daha önceki derslerimizde şuradaki oyunlar sayfamızda resimleri getirdiğimiz gibi arkadaşlar, bakıyorum. Bu başlık, bu başlık. Resimler şurada gördüğünüz gibi aynı şekilde resimleri burada da getirdik arkadaşlar. Ve şu şekilde resmimiz buraya almış olduk arkadaşlar. Sistem gereksinimleri arkadaşlar ikon arşivden ben bu resimleri indirerek ekledim. Yani buralarda yaptığımız zaten database'de daha önceden hazırladığımız açıklamalar, örnek veriyorum başlıklar. Hatta şunları H1 dersek nasıl duracağına bakmak istiyorum sadece. Evet arkadaşlar, daha güzel göründü gözüme. Oyun açıklamasını internetten öylesine buldum arkadaşlar. Arada takıldığımız şeyler tabii ki oluyor. Bu alanda arkadaşlar sistem gereksinimleri, açıklamalar, bakalım nelerimiz varmış. Bunları da sonradan ekledim arkadaşlar. Zaten gördüğünüz gibi varchar hepsi, varchar hepsi, 300'er kelime. 4 tane daha yer eklemiş oldum arkadaşlar. Onun dışında bakıyorum sırayı zaten sıraya göre çekecek. Arkadaşlar bir de şunu fark ettim. Bu temamızda çok güzel bir sistem var. Örnek veriyorum. Şunu birkaç kere kopyalayalım arkadaşlar beraber. Şunu da kopyalayalım. Şimdi hemen şunu 1 diyelim. Şunu PC sıra 2. Şunu PC sıra 3. Bir tane daha bundan kopyalayacağım. Şunu 4. Neden böyle yaptığımı zaten anlatacağım arkadaşlar. İşlem bitince. Şunu sıra 5. Şundan bir tane daha kopyalayıp sıra 6 yapacağım arkadaşlar. Sıra 6. Arkadaşlar farkı şimdi komple size göstereceğim. Şurada PC oyunlar, aksiyon oyunlar arkadaşlar. Temamızın güzel yanı şu şekilde çekiliyor arkadaşlar ve yukarıda da butonu gördüğünüz gibi sağa sola yani hareket ettirebiliyoruz arkadaşlar. Şekil A'da arkadaşlar. Sistem bu kadar basit ve güzel bir şekilde hazırlanmış bir şey. Hemen şuradan gereksiz olan tablolarımı silmek istiyorum arkadaşlar. Bunu da gösterdiğime göre sil diyoruz. Yani bütün oyunlarınızı isterseniz aynı alanda yazabilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı da olmayacaktır. Onun dışında arkadaşlar bakıyorum şu alt kısımda şuraları download linkleri Shop Now değil de span, yani şurada şu divimizi çoğaltacağız, yan yana koyacağız. Bakıyorum Shop Now içerisinde şuraya hemen İkon arşivimize giderek Drive diyelim. Google Drive. Bakalım. Bunu da Drive diyelim arkadaşlar. Mediafire, Mediafire, Mediafire. Şu ikonumuzu alalım Mediafire içinde arkadaşlar. Bu Mega'dı, pardon. Fire icon. Şu şekilde 600 600, biraz daha küçüğü 256 256, resmi farklı kaydet, PNG. Hemen şuradan bir düzenlemeye geçelim arkadaşlar. Bunu da 24'e 24 yaparsak arkadaşlar ve yeni şeklinde kaydedip Mediafire oyun indirme script değil, pardon, burada değil. Mediafire PNG şeklinde kaydedeceğim. Tabii ki biraz dandik oldu arkadaşlar ama idare edeceğiz. Değiştir. Evet arkadaşlar, hemen geçelim. Şuradan divimizi bir kopyalayalım arkadaşlar. 2, 3. Hatta neyse, bu şekilde yapalım arkadaşlar. Img src eşittir. Şu şekilde kapatıyoruz arkadaşlar. Resimler drive.png diyorum buna. Hemen bir bakıyorum nasıl görünecek arkadaşlar. Yan yana gelmesini sağlayalım arkadaşlar biz bunları en güzeli. O zaman bakıyorum. Şu divler muhtemelen kalkacak arkadaşlar. Şu divi de kaldırdığımızda sorun muhtemelen düzelecektir. Pardon. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi düzeldi. Ama style Margin right 6 piksel. Aynısını da bir üsttekine yaptıktan sonra arkadaşlar işlemimiz tamamlanacak. Diğer bölümde de arkadaşlar devam edeceğim. Hemen kaydedelim. Şöyle bir, evet arkadaşlar, boşluğumuzu bıraktık. Bir dakika durak, bir saniye duraksatacağım. Ya da duraksatmadan hemen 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 image src mega image search. Arkadaşlar, kodlamayı da yaptım. Hemen şu şekilde hızlıca göstereyim. Bu şekilde tamamladık.